Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Devasa bir videoyla karşınızdayız. RK dedik. Kanalı kapandı ama geri döndü. Öyle bir dönecek ki dedik. Hepiniz şaşıracaksınız. Bir önceki video kaç izlendi zaten ortada. Ama bugün daha devasa bir video var. Sizlere bugün kendi hesabımı veriyorum. Evet, yanlış duymadınız, kendi hesabım. Ama şu anki kullandığım hesabım değil, bir önceki hesabım. RK clickbait mi yaptı demeyin.
Falan filan deme yani orada.
Bu da benim hesabım ve bu hesaba satış fiyatı olarak 7000 TL fiyat verildi. Ben satmadım. Sırf sizlere verebilmek için. Bugün öyle bir hesap vereceğim ki size. Gerçekten hayran kalacaksınız. Nasıl vereceğim söyleyeceğim. Bu sefer farklı vereceğiz. Niye? Bugün bambaşka biriyle birlikte bu hesabı sizlere vereceğiz. O yüzden şartları iyice dinleyin. Hocam öncelikle şartları söyleyeyim hesabı görmeden hızlıca. Arkadaşlar Azim'i herkes yakından tanıyor. 6 aydır moderatörümüz. Canımız, ciğerimiz, sağ kolumuz. Kendisinin bir YouTube kanalı var. Geliştir Azim dedim, toparla dedim. Sonunda kendisi güzel içerikler üretmeye başladı. Hazır mısın Azim dedim. Hazırım dedi. Azim PES'le ilgili bilgi videoları, yükseltme, oyunla ilgili ana temel merak ettiğiniz her şeye hakim bir adam. Oyunu sonuna kadar bilen bir adam. Bugün bu hesabı Azim RK ortaklığında vereceğiz. Videoda Tolga, Arda ve Azim var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Beyler şunu yapmanız lazım bu hesabı almak için görmeden. Önce şartlara bakın, beğenirseniz şartları yapın. Bu videoyu beğen, kanalımıza abone ol, bildirimleri aç ve yoruma Instagram adresini yaz. Artı Azim'in YouTube adresini takip et. Clex eFootball açıklamaya Berke koydu. Azim'in hesabını takip etmeyenler bu hesap hediyesine katılamaz. Bakın bunu söyleyeyim. Azim'i takip etmeniz ve benim kanalımı takip etmeniz önemli. Şöyle söyleyeyim. Herkesi bir yorum olarak baz alıyoruz. Bu çok önemli yani. Kendi hesabından 100 yorum yapsan da bir hakkın var, bir yorum yapsan da bir hakkın var. O yüzden örnek veriyorum, kendi hesabından girdin, abone oldun ikimize de, Azim ve bana. Daha sonrasında da yorumlara Instagram'ını yazdım. Gittin kardeşin hesabından da bana ve Azim'e üye oldun. Ne yaptın? İki şansın var. Ne kadar fazla hesabın varsa o kadar fazla şansın artıyor. Tekrar ediyorum. Bana abone olacaksın. Azim'in YouTube kanalına abone olacaksın. Bu videoyu beğenip bildirimleri açıp yorumlara Instagram'ını yapıştıracaksın. Hocam şu hesaba bakalım. Menajerlerden başlayalım. Şöyle baktık. Arteta'mız da var. Şöyle Vieira'mız da var. Xabi Alonso'muz da var. En iyi hocalar var. Ama bunlar bizi kesmez. 720 oyuncu var. Hem de nasıl oyuncu var biliyor musunuz? Şöyle hocam bunu buraya aldık. Eylem sırala. Genel derece dedik. Sadece şu ekrana bakmanız yeterli ikna olmanız için.
Ben bu hesabı pahalıya aldım. Çok da fazla para yatırdım. İnanılmaz bir hesap hocam. Şöyle Rodri'miz, Messi'lerimiz, Cannavaro'muz ve yine Messi, Bellingham'ımız, Cruyff, Gullit, Thuram, Haaland, Vini. 105'lik bunların hepsi. Vieira, Rijkaard, Eto'o, Messi. Hocam Oliver Kahn hepsi var. Wan Bissaka'sına, Owen, Ronaldinho, Rummenigge, Carlos, Makele, Romario, Ronaldo. En önemlisi iki tane de baba bombacı var. Chiesa ve Salah var hocam. Gördüğünüz gibi ya şu hesapta daha ne olsun ya. Beckenbauer'larımız, Hunes'imiz, Arnold'umuz, Cafu'muz. Hayal edebileceğiniz bütün oyuncular var. Bu hesabı kaçırmayın derim hocam. Şöyle baktık. Bu hesabı sıfırdan da kuracağız şimdi. Bir kadroda oluşturacağız arkadaşlar. Ve Gedson var, Ruben Neves. Yani düşün. Beşiktaşlıysan Gedson. Fenerliysen Ferdi, Galatasaraylıysan Icardi var. Bruno var. Herkes var. Paketlerimiz zaten. Plotviklerimiz. 3 tane eski konumuz. Trabzonluysan Uğurcan'ımız. Var oğlu var. Burada yani inanılmaz. Herkesin ihtiyacı olacak. İnanılmaz bir hesaptan bahsediyoruz arkadaşlar. Gerçekten benim şey oldu yani. Dilim damağım
Tutuldu anası nikahı. O nasıl cümle lan?
bir şeyler oldu. Harry Kane, Ruben Dias falan filan da var. Daha basılmamış. Çok oyuncu var arkadaşlar. Bu hesap baba gibi. Tolga ve Arda. Hesap nasıl baba sizce?
Evet abi. Kayış Edition abi.
Öyle mi
Abi hesap
Baksana
diyorsun?
mükemmel ötesi.
rengarenk rengarenk.
Valla.
Epilepsi miydi? Olanlar fazla bakmasın.
<laughs> İnanılmaz gerçekten. Hocam Azim için değer. Azim'in büyümesini beraber bu yolda yürümek istiyoruz. Azimciğim.
Buradan teşekkür ediyorum abi öncelikle.
Rica ederim kardeşim. Teşekkür ederim. Ben de bunu yapıyoruz. İlk seni yükseltme videomuz. İnanıyoruz yükseleceğine. Senden tek bir ricamız var. Ne kadar büyürsen büyü.
Evet abi.
İçeriklerini kaliteli yap. İnsanları kandırma. Dürüst ol. Bize de ihanet etme.
Tamamdır abi. Zaten ben ihanet etmem abi.
Tolga ve Arda gibi de kendine de ihanet etme.
Efendim. Evet abi. İstikrar önemli.
Onlar evet, onlar push. İstikrarlı içerikler çek. Aa, Cannavaro'yu direkt aldım. Allah'ım. Hesap kendi kendine kadro düzüyor. Dur. Kaleden başlayalım beyler. Kaliteli bir kadro kuruyoruz beraber. Bak şimdi hesabın güzelliğine bak. Şöyle hocam. Kaleci kısmına geldik. Kaleci tercihimiz bence Schmeichel beyler.
Direkt Schmeichel abi. Başka seçenek yok gibi.
Değil mi? Hadi bakayım.
Evet.
Schmeichel'ı koyduk. Hocam stoperlere geldik. Şöyle baktık. Geri geldik. Rijkaard var. Saliba burada çok iyi. Tony Adams baklı kartı var. Birini Cannavaro yaptım. Diğer sizce hangisi olur?
Saliba'dır abi. Oyun kurucu ya. Vazgeçilmez yani.
Saliba mı?
Yani o da olur abi.
Ben Rijkaard diyorum. Vallahi ben Rijkaard diyorum. Çok yakışıklı olacağını inanıyorum. Hop 105 Rijkaard'a koyduk abi. Şöyle geldik. Ne? Daha düzenleyiz. Alacak insan kendi kendine düzenlesin. Sol bek kısmına geldik.
Buraya bir Carlos.
Carlos.
Carlos değil mi? Arda baba biliyor bu işi.
Aynen öyle.
Hocam şöyle sağ beklere geldiğimizde tercihlere bak.
Hayda.
Oo.
Wan-Bissaka'yı çekerim ben.
Wan-Bissaka mı? Thuram da olur.
Aynen öyle.
Thuram'ı stoper basıp stoper de oynatabilir bu arada.
Aynen öyle yapabilir.
Olabilir evet abi.
Mantıklı. Ama şimdi Thuram'ımızı aldık oğlum, defans hattına bak. 105, 106, 105.
Feci.
Şimdilik mük bak. Şöyle geldik hocam. Bunlar kalsın. Defans orta saha kısmına geldik. Hepsi var lan.
Hayda.
Baba burada Rodri ve Vieira mıdır?
Rodri. Aynen öyle abi.
Oğlum satsak mı lan bunu Azim? Boş ver, bunun parası daha iyi. Oğlum çok çok iyi oldu lan bu.
<laughs> Evet kadro bayağı iyi.
Makale bile var daha. Oğlum çok iyi lan hesap.
Maşallah.
Abo. Göbek kısmına geldik. Göbeklerden Hakan var, Bellingham da var burada. Buradaki Bellingham'ı aldım. Şuraya şimdilik attım. 104 Bellingham'ı. 105 oluyor mu bu Azim?
Oluyor abi Diola ile.
Tamam, bunun nasıl 105 olduğunu, bunlar nasıl 105 olduğunu bilmek için Azim'e soracağınız. Kanalında sorun, her şeyi cevaplıyor. Hakan var, Xabi Alonso var. Peki. Hocam şöyle geldik. İlerliyoruz, ilerliyoruz. Ofansif orta sahalara doğru. De Bruyne var, Hunes var, Messi var. Hunes'i çektim baba bey buradan.
Çek abi çek.
Maşallah. Ben şu an ikna oldum. Yukarı doğru ilerliyoruz hocam. Ay. Reisim, Chiesa'm. Sen şurada kal.
Hayda.
Sen şurada kal. Ronaldinho da var burada. Şu Vinicius buraya mı alınır? Çok iyi oldu lan. Şu an var ya, kendi kurduğum kadroya aşık oluyorum. Ne para yatırmışım lan ben buna. Lan be.
Forvet.
Araba alırmışım ha. Bunlara yatırdığım parayla.
<laughs>
<laughs> Hocam Salah Baba aldık. Salah Baba'yı da şuraya koyduk. Vay, Arda mikrofon saldırdı. Sakin ol.
Abi Salah'ı görünce dayanamadım.
Aa peki dikkat et oğlum. Kendine gel.
<laughs>
Şöyle Boyan Kırgiç falan da var. Onlara neyse bakacağız. Baba reis burada reis. Burada Messi'nin bu kartı var.
Hayda.
Oğlum şu an var ya neredeyse 104'lük oyuncu yok lan ilk 11'de. Yani öyle söyleyeyim, hepsi 105. Şöyle geri geldik hocam. Gizli forvetler burada. Messi kalsın şimdilik. Geri geldik Santforlar kısmına. Kalite Santfor'umuz var mı? Olmaz mı? Daha Cruyff da var lan.
Oy o ne lan öyle?
Of.
Daha OS'de Cruyff da var ha.
Rummenigge'yi al abi bir de.
Baba Eto'o da olur. Rummenigge de olur.
Haaland da varmış.
Şöyle. Haaland da var.
Remzi abi takas gel.
Takas mı?
<laughs>
<laughs> Hocam bu nasıl hesap? Cruyff baba gel. Cruyff babayı da aldık. Şuraya koyduk. Ananı avradını. Baba.
Vinicius'a doğru bir ara pas.
Daha Messi de var.
İkinci Goat da var Ronaldo abi.
Ronaldo da var. Bu ne oğlum? Var oğlu var lan.
Yok yok.
Oğlum çok iyi oldu. Beyler KG'ye göre yapak mı bu kadroyu? Max KG'sini de bilelim ya. Sırala genel derece. Bu 106 mı oluyor?
Evet abi.
Hocam bak bu Messi'yi buraya aldık, tamam mı? Şimdi ana kadroyu kurduk hemen hemen. Ama bir KG'ye göre bakmak istiyorum. Van Basten'i aldık. Tamam, sol bekte o var ama. Şöyle kim var? Bombacılar dursun. Şimdi şunu şuraya aldım. Tamam mı? Şu KG'yi bir şey yapalım abi. Halledelim. Şöyle geldik. Schmeichel. İşte Oliver Kahn lan. 104 oluyor. Başka Casemiro 103 oluyor da şu 104 oluyor. Tamam, bu da 104. Başka burada 104 olan var mı? Bu yol burada aslında. Bu yol.
Romario abi.
Romario 104 mü oluyor?
Evet abi.
Aynen.
Hocam Romario'yu da buraya aldık. Okey. Sol beke bir tane falan bir şey nasıl koyarız lan? Kimi sol beke atabiliriz bu? Bunu stoper yapsak. Stoperimiz var mı yüksek? Ha bu 100. Lam yok kanka bizde. Lam yok bu hesapta. Lamda mı olsun oğlum? Hocam bunlar kimi değiştiririz bunların yerine? Şöyle geldik. 102'lik 103'lükler var. Bombacıyı alsak. Şöyle baktık falan var mı? Ama şu 103 oluyor. Şunu da aldık. Aha. Şuraya koyduk abi.
Nunes'in yerine gider o da. Evet abi.
103 oldu. Tamam. 104'lükleri aldık. Şu an 3248 mi oldu? Ne eklenir buna? Var mı eklenecek buradan? İnanılmaz yükselecek diye.
Yok abi de.
Yok değil mi chat? Ne diyorsunuz? Carlos'u çıkardım kanka. 103'lük bir oyuncu aldım. Şu an yedeklerde kadro dışında 104 olan bir oyuncu yok. 104 oluyor mu? Olmuyor. Yani şu an 104 olan biri varsa düzelir. 104 olan biri yok. 10 numara oldu ama ha böyle beyler. Kadronun güzelliğine bak.
10 numara 10 yıldız.
Şunu çıkar. Chiesa'yı geri al abi. Nerede lan Chiesa'm? Kardeşim. Lan Chiesa.
98'lik abi.
Ha tamam.
Evet.
Chiesa'yı şuraya koyacaksın oğlum bombacıyı.
Hı hı.
Rummenigge burada. Haaland burada. Bellingham burada. Var oğlu var. Çok güzel oldu. Vallahi ikna oldum.
Baktın ilk yarı, baktın ilk yarı rakibi 10-0 yeniyorsun. Al bombacı Salah'ı, al bombacı Cihazı.
Diziliş değiştirir kanka. Kanatlı oynar, açıkta oynar. O kendine kalmış bir. Ama net ben ikna etti bu arada hesap ha. Ben ikna oldum.
Abi çok güzel ya.
Vallahi ben ikna oldum. 10 numara 5 yıldız. Her türlü alınır. Ana hesaptan daha iyi yazmışlar. Bence de. Benim ana hesapta Rodri yok. Rijkaard yok. Cannavaro yok. Schmeichel yok. Cruyff yok. Vinicius yok.
Oğlum ben...
Lan hayırdır dayı?
Abi yanlış hesap herhalde. <laughs>
Oğlum yanlış hesap mı veriyorsun? Ne <laughs> yapıyorsun? Benim ana hesabımda yok lan bunlar. Ne bak. Vallahi 10 numara. Hocam kime çıkarsa hayırlı uğurlu olsun. Tekrar ediyoruz. Yapmanız gereken şey şu. Benim bu kanalıma abone oldunuz. Üzerine videoyu beğendiniz, bildirimleri açtınız. Azim'in Klex Futbol YouTube kanalına abone oldunuz ve bu videonun altına yorumlara Instagram'ınızı yazdınız. Dediğim gibi şartlar kesinlikle karşılayın. Azim'in YouTube kanalından da kontrolleri de yapılacak her türlü. İnşallah en çok isteyene çıkar.
Hesap ateş ediyor baba. Çıkana da hayırlı uğurlu olsun. Beklemede kalın. Hesaplar, hediyeler, MC'ler vermeye RK devam edecek. Kimse bizi durduramaz. La bizi kim alabiliyor?
La bizi kim alabilir? Biz buradayız.
Hocam kendinize çok dikkat edin. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.